Yayınıma hoş geldiniz. Libya'daki Rus uçak tehdidi sonrası yaşanan gelişmelerle alakalı yayınımda güzel haberler var. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayınız. Değerli izleyenler, bugün Tarhuna'ya operasyon başladı. Gelen durum, Tarhuna'nın her yerden kuşatılmaya çalışılması ve tek kaçış yolunun Benvelid olması ve gelen durumlarda moral bozukluklarının had safhada olması. Hafter'in uçak hamlesine karşı F-16'larımızın karga uçağımızla Libya'ya 6 avcı uçağıyla beraber gitmeleri. Bunun yanında Libya'ya destek amacıyla tekrar söylemek istedim, Manpads yollamamız. Oradaki birliklerin Manpads'la da bu MiG-29'ları durdurmak için yakın irtifada uçtuklarında kullanacakları olan Manpads'lar. Hisarların da orada olduğu söyleniyor açıkçası. Türkiye'nin yaptığı sert uyarıdan sonra Hafter'in de artık yerinden kıpırdayamayacağını düşünüyoruz. Çünkü Türkiye eğer dedi, tekrar burada iletmek istiyorum, bir Türk misyonlarına, Türkiye'nin milli menfaat ve çıkarlarına yapılacak bir saldırı olursa Tobruk'taki konutun dahi dedi hedefimdir. Türkiye gücünü gösteriyor. Türkiye tabii ki Batı'nın da gözünden düştü Hafter. Batı'nın da gözünden düştü. Şu anda ne yapacağını şaşırdı. Her türlü enstrümana sarılıyor. Düşünün, Rusya girdiği yere ne zaman rahatlık verdi? Ne zaman dirlik verdi? Uçakları oraya getirterek aslında üs konusunda ne kadar bir zor durumda olduğunu gösteriyor. Çünkü bu işin içinde çok aktör var. Değerli izleyenler, F-16'lar ne yapacak? Hemen ona değinmek istiyorum. Şimdi MiG-29'lar eski modelleri, şu anda Libya'ya gelenler. Su-24'ler. Biliyorsunuz F-16'larımız Su-24'leri avlamayı seviyor. Daha önce 2015'te ve yeni Suriye ile yaptığımız çatışmalarda Su-24'leri F-16 avcı uçaklarımız avladılar. Bu avlama nasıl oldu? Aslında yeni tip uçak olan Su-24'ler F-16'ya göre yeni kalkış yaptılar. Amaçları F-16 avlamaktı. Gövde gösterisiydi. Onların kalktığını çok uzak mesafeden Anka sistemlerimiz radarlarının avantajıyla görüp aynı durumu ekranına, F-16'nın ekranına aktardılar.
Onların bu aktarımı sayesinde F-16'larımız gelen Su-24'lere kilitlenmiş olmuştur Suriye'de. Ve avlanırken av olan Su-24'lere tanık olduk. İki tane uçağın peşi peşine düşmesi Türkiye'nin hava kuvvetlerine şan katmıştı. Çünkü Esed'in uçakları Rusya'dan alınmıştı. Vurduğumuz uçaklar Rus uçaklarıydı. Ayrıca şu anda Libya'ya giden F-16'larımızın neler yapabileceğini Rus pilotları da biliyor, Ruslar da biliyor. Mısrat'a diyor ki biz diyor MiG'leri tamir ettirdik. Tamir ettirdik, sanki sanayi yollamış. Adam bizimle dalga geçmeye çalışıyor. Hala bir asker ciddiyeti dahi yok o insanlarda. Diyorum ki neyin tamiri? Siz dün yaptığınız Alasaba kasabası ve çevresine yaptığınız saldırıları bu Rus uçaklarına yaptırdınız. Ve 10 tane, evet 10 civarı UMH askerimiz şehit oldu. Bunu da bilmenizi istiyorum değerli izleyenler. İşte F-16'larımız gelince ortalık suspus oldu. Ne oldu? Açıklama yok. Tık yok. Çünkü F-16'lar görevleri şu. Yanılmıyorsak görevleri şu. 1. Türk misyonlarına, Türkiye, UMH kuvvetlerine taarruz için stratejik yerlere gelinecek olan Rus uçaklarına F-16'larımız avcı hüviyetinde kalkarak müdahale edecekler. 2. Eğer bir saldırı gerçekleşirse bu Rus uçaklarının kalktığı üsler kullanılamaz hale getirilecek ve gereken bombalama yapılacak. Ayrıyeten F-16'larımızın, evet F-16'larımızın burada bir görevi daha var. Caydırıcılık. Şimdi F-16'larımız olduğu müddetçe bir saldırı dahi olmazsa yeni bir hava saldırısıyla ağır zayiatlar verilmesinin önüne geçilecek. Bu konuyla ilgili sorular geliyor. F-16'lar orada mı? İki tane geldiği söyleniyor diye. Size soruyorum. Sizin mantığınız ne diyor? Türkiye F-16'lar oraya süs diye mi götürdü? Tamam, C-130 kargo uçağını koruyoruz ama davulla zurnayla da F-16'yı getirdik demeyiz ama o MiG-29'u gözümüze gözümüze getiriyorsa biz de F-16'yı onun gözüne gözüne götürürüz. Böyle bir şey olmaz. Birliklere manpats dağıtılması özellikle Çin malı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'e verdiği bu silahlı SİHA'ları da durdurabilir. Ayrıyeten helikopterlerle yapılması olası saldırıları durdurabilir. Biliyorsunuz NATO'dan modernize ettiğimiz, bize hibe edilen, 1990'lı yıllarda hibe edilen Hawk sistemlerinin modernize edilmesi neticesinde bu füzeleri biz şu anda Libya'da konuşlandırdık.
Stratejik hedefleri bunlarla koruyoruz. Uzun zamandır Hafter hedefleri stratejik hedeflerimize gelip saldırı gerçekleştiremediler uçaklarla, onu demek istiyorum. Sadece Trablus ve Mısrata'yı Grad füzeleriyle vurdular. Bu da tabii ki stratejik öneme sahip olmadığı için ve güdümü çok iyi olmadığı için sivil kayıplara da neden oldu ama Hafter'in zaten sivillerle ilgili hassasiyeti de yok. İşte değerli izleyenler, Türkiye Dışişleri uyarısını sert yaptı. F-16'larla da burada hem sahada bileğini gösterdi, gücünü gösterdi, hem de açıklamasıyla kararlılığını gösterdi. Ruslar bizim Orta İttifak Hava Savunma Sistemi dahi kullanmadan ellerimizdeki manpadslarla Rus uçakları kovalayan aslan yürekli askerlerimiz olduğunu iyi biliyorlar. Bu da tabii ki Türkiye'nin bir özgüveni. Özellikle daha önce Rus uçaklarını düşürmemiz, Su-24'lerini düşürmemiz Rus Hava Kuvvetleri'ndeki pilotlarda korkuya neden olduğuna dair önemli duyumlar var. İşte kamuoyuna yansıyan bu duyumlar tabii ki Türk askerinin kahramanlığını, Türk askerinin sarsılmaz çelik gibi yüreğini göstermektedir. Değerli izleyenlerim, üzülmeyiniz. Rusya'nın hava hamlesi Libya'da bugün itibariyle boşa çıkmıştır. Çünkü oradaki uçaklar eğer bir yapılacak terbiyesizlik neticesinde hem havalimanlarından olacak hem de kendilerinden olacaktır. Bunun yanı sıra Hafter konutunda oturamayacak, yer yer gezecektir. Aslında son haberden sonra Hafter'in kendi konutuna gidebileceğinden dahi şüpheliyim. Çünkü Türkiye'nin F-16'larının ve Türkiye'nin yapacaklarının neler olduğunu az çok tahmin etmişlerdir. Bir SİHA ile biz üs aldık. Evet, daha uçağa katmıyorum. O da uçak SİHA gerçi ama daha çok mini bombalar kullanan insansız hava aracıyla biz Vatliye üssünü ele geçirdik. İşte sarsılmaz inancımız bu. Bugün de Tarhuna'ya büyük bir operasyon var. F-16'ların gelmesi Tarhuna'ya operasyon yapan yiğitlere şu mesajı da göz götürdü aslında. Yalnız değilsiniz. Yukarıdan size bombardımanla yapılacak önemli bir negatif duruma karşı biz burada hazır bekliyoruz diye Libya'nın göklerinde şemsiye olduklarını, UMH kuvvetlerine şemsiye olduklarını belirtmişlerdir. Gel gelelim dünyadaki gündeme. Türkiye'nin bu hamleleri yapmasını dünya izliyor. Aslında koronavirüsle mücadele eden Avrupa bir yandan da buraya bakıyor ama bakıyor ki Türkiye destekli UMH kuvvetleri ağır basıyor, NATO açıklama yapıyor. NATO'nun müdahalesini isteyenlere söylüyorum. Şu an NATO'nun müdahalesini gerektirecek bir durum yok. Türkiye orada sahada nasıl ne şekilde davranacaksa o şekilde davranıyor. Ve davranmaya da devam ediyor. Ve buradaki alacağımız pastayı, yani bu kadar çabanın, bu kadar emeğin alınacak olan pastayı da gidip NATO ile bölüşecek değiliz. Değerli izleyenler, şu anda Türkiye F-16'larıyla bir kez daha söylüyorum, Mısrata'ya çıkarma yaptı. Oradan elektronik harp ürünleri, hisar sistemleri de inmiş olabilir ama Manpaslara eminim çok miktarda Manpas'ında birliklere dağıtıldığı yönünde haberler geliyor. İşi şansa bırakmıyorlar. Ruslar da tabii ki şu anda uçak düşürdüğümüz için F-16'larımızdan çekiniyorlar. Evet değerli izleyenler, Türkiye Libya'da, Tobruk şu anda dış işlerimizce tehdit edilmiştir. Haklı olarak tabii ki. İşte gelişmeler çok hızlı. Libya'da gündem çok sıcak. Bakalım göreceğiz. Değerli izleyenler, Libya olsun, Suriye olsun, dünyanın neresinde hangi olay olursa olsun burada yorumlayacağız, sizlerle paylaşacağız. Merak ettiğiniz hususları sizlere açıkladım. Bugünün fit konuları: 1. F-16'ların Hafter'in Rus kartına karşı Libya semalarını korumaya alması. 2. Tarhuna'ya büyük bir operasyonun başlaması. Bugün geç saatlere kadar Tarhuna'nın düşebileceğini tahmin ediyorum. Sadece şunu söylüyorum, taarruzumuz devam ederse. Üçüncü olarak da Türkiye'nin Libya'daki ağırlığı her geçen gün artıyor. Dış basın bunu yazıyor. İşte değerli izleyenler, Türkiye'de ve dünyada gelişen her türlü olayı analiz ettiğimiz bu yayında hepinize hoşça kalın diliyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kanalıma bakın, videonun hemen altında. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Burası sizin sesiniz. Görüşmek üzere.